Ya adam 5 vakit camiye geliyor. Sabah namazına benden önce geliyor. Sonra çıkıyor diyor ki hocam diyor ya bir dakika diyor yani. Şeriat ne demekmiş ya diyor. Gerici miyiz biz diyor. Şimdi bu adam Müslüman mı? İslam'a, Kur'an'a, şeriata karşı olan, Kur'an'ın emirlerine, Muhammed Mustafa'nın tebliğsine karşı olan, başörtüsüne düşman olan, hafıza Kur'an kursuna düşman olan vallahi Müslüman değil. Ya kimseyi buraya ben adam toplamak meraklısı değilim ha. Ben Allah'ın ahkamını anlatacağım. Dileyen gelip dinleyecek, istemeyen bana dinlemeyip çekip gidecek, daha da isteyen bana düşman olacak. Kimseyi mutlu etmek gibi bir derdim yok. Allah nurunu tamamlayacak. Kafirler istemese de, münafıklar istemese de, zalimler istemese de, putperestler istemese de, teröristler istemese de, bilmem kimler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Nereden biliyorsun hoca? Ayet okudum da daha ne anlatayım sana? Ayet okudum. Allah nurunu tamamlayacak. Bu topraklarda İslam galip gelecek. Geliyor da zaten. Geliyor da. İslam galip geliyor da. Şu caminin yapılmasının siz öncesinden haberiniz bile yok. Şu caminin. Yıllarca engel olmuşlar. Yıllarca. Bu semtte camisi olmayan tek mahalleydi burası. Bu caminin buraya dikilmiş olması İslam'ın galip geldiğinin alameti. Ayasofya'nın açılması İslam'ın galip geldiğinin alameti. 156 yıl Taksim'e bugünkü yerine cami yaptırtmadı gavurlar. Tarihi biraz okuyun. Ama bugün Müslümanlar layık oldu. Taksim'in tepesine ezanı diktik Allah'ın izniyle. Kuduruyor kafirler. Projeleri bir gün gelsin, imkanları çoğalsın, Ayasofya'yı tekrar müze yapsınlar, Taksim Camisi'ni kapatsınlar. Allah onlara fırsat vermeyecek. Adım gibi biliyorum. Adım gibi biliyorum. Çünkü Allah vaat etti. Allah nurunu tamamlayacak. Bu kadar.